Evet arkadaşlar, bugün Akinator oynuyoruz.
Arkadaşlar, ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Görüyorsun.
Arkadaşlar, ne oynayalım? Ne soralım Ertuğrul? Ronaldo soruyoruz arkadaşlar.
Hayır, sorduk onu.
O zaman Roberto Carlos soruyoruz.
Messi.
Tamam.
Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin Fenerbahçe ile ilgili mi? Evet. Karakterin Fenerbahçe'nin eski... Bu bizi dinliyor. Karakterin... Evet.
Ama sesi oku da.
Karakterin Los Angeles'te yok. Hayır. Karakterim... Evet.
Şaka yapıyorsun.
Hayır. Hayır. Evet.
Dondu.
Karakterin yalnız mı? Hayır. Karakterin sol bek mi? Evet. Karakterin kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin kız kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakter Real Madrid. Evet. Karakterin sevgilisi öldü mü? Bilmiyorum. Karakterin kahve sever mi? Bilmiyorum. Karakterin Fransız mı? Bilmiyorum. Roberto Carlos.
Ama bu dinliyor ya bizi. Bu dinliyor.
O zaman aklımızdan tutalım, öyle yapalım.
Hadi gelin kulaktan kulağa şey yapalım.
Evet.
Ne yapak söyleyelim. Ronaldinho.
Olur.
Ronaldinho.
Evet.
Ya ama sessiz söyledi. Duydu mu? Duymadın değil mi abicim?
Yo.
Sardır bu, sar sar.
Aynen.
Hayır. Türkiye'de yaşadım. Hayır. Karakter şu an takımda oynamakta mı?
Aynen, ben sağırım.
Hayır. Karakter futbolcu mu?
De o zaman,
Evet. Karakter Brezilya mı? Evet.
Duymuyorsun, görmüyorsun.
Karakterin hala yaşıyor mu? Evet.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Karakterin uzun saçlı mı? Evet. Karakterin... Evet. Karakterin saçları kısa mı? Hayır. Karakterin kısa saçlı mı? Hayır. Karakterin Adanalı mı? Hayır. Karakterin Konyalı mı? Hayır. Karakterin saçları uzun mu? Evet. Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho. Ya nasıl bir?
Ya sessiz.
Sessiz bak, çıt çıkmıyor. Tamam.
Jüpiter'den, Jüpiter'den,
Bence nasıl? Ben bunu söylemiyorum, bu sonra söylüyor.
Hayır.
Söyle lan. Söyle.
Tamam söylüyorum ama söylemiyorum.
Evet.
Hayır. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Bu bir futbolcu değil. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin oyundan mı? Evet. Karakterin saçı var mı? Evet. Evet. Ne oldu?
Keloğlan. Keloğlan. Keloğlan.
Karakterin sakalı veya bıyığı var mı?
Keloğlan saç.
Evet. Karakterinin bir cin mi? Hayır.
Aa, sensin.
Karakterin bir telefon oyundan mı? Evet. Karakterin Brawl Stars'ta oyundan mı? Hayır. Bahçesi var mı? Hayır. Düzelt. Karakterin bahçesi var mı? Hayır. Karakterin sıkça şapka takar mı? Evet. Karakterin sürekli kırmızı mı giyer? Evet. Evet. Abi ne bileyim, Mario, Süper Mario İstanbul'da mı doğdu bilmiyorum.
<laughs>
Los Angeles'te yaşıyor.
Ya bir dakika, sen az önce bağırdın.
Hayır, duymaz ki.
Miyav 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 miyav.
Ama duyuyor bu.
Hayır, kötü biri mi? Hayır. Karakterin 17 yaşında mı?
He, 17 yaşında.
Bilmiyorum. Karakterin mantarlarla bir bağlantısı.
Tamam sen onu al.
Evet.
Uyut onu, uyut uyut.
Bilmiyorum. Karakterin sana bir şeyler satar mı? Hayır. Bilmiyorum. Mario.
Oha! Kedi bile oha. Kedi oha demeyi öğrendi.
Süper Mario.
Kedi tutalım mı şimdi?
Şimdi gelin sese gelin soralım.
Olur.
Nasıl? Sese göre.
Sese gel. Var ya Egemen çocuk.
Aa evet.
Egemen Kan. Egemen çocuk değil.
Evet yani. Arkadaşlar ben aslında onu kısaltma olarak dedim.
Evet. Ben biliyorum.
Evet. Hayır. Abi be, aga be, eskiler bitmiş ya. 4576 kere oynanmış. Messi var ya 1 milyon kez oynatmış. Karakterin futbol ne sorak ki?
Dedik ya sese gel.
Sese gel. Karakterin futbolcu mu?
Evet.
Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin Türkiye'de mi? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet.
Yok canım, YouTuber değil mi? Çekmez YouTuber olduğu için. Değil mi kedi?
Karakterin Minecraft videolar çeker mi? Evet.
Bu benim olsun.
Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu?
Hayır.
Evet.
<laughs>
Karakterin çocuğu var mı?
Evet.
Evet. Karakterin Pokemon filminde mi?
Zaten kendisi. Ha, doğru o şey.
Hayır.
Egemen Kaan var ya, Egemen Kaan.
Hayır.
Onun çocuğu mu var?
Samus'tan sesi geldi ile bir bağlantı.
Hayır.
Oğlum az önce adını söyledi.
Ne?
Hasan Mustan. Dur. Karakterinin bandı veya kafa bandı var mı?
Hayır.
Hayır, Ümidi'yi soruyor. Karakterin babası yaşıyor mu? Bilmiyorum.
Ya yaşıyor ya.
Ankara'da mı doğdu?
Hayır.
Bilmiyorum. Çilekli süt seviyor mu? Bilmiyorum.
O kadar da yok.
Boğaziçi mezunu mu? Bilmiyorum. Boğa burcu mu? Bilmiyorum. Hasan Mustan.
Ama bence doğru ya. Sese gelen çocuk. Sese gelen çocuk. Ben gidiyorum ha.
Hasan Mustan sese gel.
Ben de gidiyorum.
Evet.
Bildim.
Oo, 3.921.115.
Ne olmuş?
Çok fazla oynanmış. Ne soralım?
Böyle bir oyun mu var?
Şimdi ne soralım?
Bilgisi yok.
Şimdi ama
TV mi?
bir şey diyeceğim.
TV mi?
Bu telefon kime ait?
Annem.
Sen annene ait değil mi?
Hı hı.
İşte.
Akinator'u kendine soralım. Kendisini soralım.
Dur dur.
Kendisini soralım.
Hayır hayır, dur dur dur.
Kendisini soralım.
Ya bir dakika. Ertuğrul'u soralım belki zaten bilecek.
Hayır hayır.
Aynen.
Ertuğrul. Hayır.
Erkek kuzenim diyor bu sefer de.
Evet biz denedik valla.
Evet, erkek kuzenim.
Erkek.
Bu erkek kuzenim sapı.
Bak.
Vallahi diyorum.
Bak. Bakın. Ne diyeceğiz? Kendisini soracağız.
Ben.
Karakterin ünlü.
Ben şimdi ne?
Akinator.
Ha.
Hayır.
Delinator.
Yok. Yok, yok.
Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin elleri var mı? Evet. Karakterin bir cin mi? Evet. Karakterin bir kızı var mı? Senin kızı var mı? <laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hayır.
Karakterin sahilgan kullanmakta mı? Bilmiyorum. Musevi asılı mı? Karakterin Musevi asılı mı? Bilmiyorum.
Karakterin tavana asılır mı?
Altından mı? Hayır. Karakterin gözleri çekik mi? Senin çekik mi?
Çekik. Çekik evet. Çekik.
Evet. 30 yaşından büyük mü?
Hı hı. Büyüktür canım.
Bu arada biz buna şey
Bilmiyorum. Black Bullet animasyonda mı?
Black Black'i bilmiyoruz ki daha.
Hayır. Dans ederken şarkı söylemekte mi? Bilmiyorum. İrlanda.
Telefon mu?
Hayır.
Telefon mu?
Karakterin yaşlı mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır.
Kulaklık mı? Hayır. Karakterim ben miyim? Evet.
Söyledik ya.
Uzun mu? Biraz evet. Karakterin ruh çeki bekçisi mi var? Bekçisi mi?
Evet de bakalım.
Evet. Rock müziği sever mi?
Evet de. Evet de be. Evet evet.
Hayır.
Ya, tüh.
Bu tarz benim yer. Evet. Bilmiyorum. Sen Belçikalı mısın? Karakterim Belçikalı mı? Bilmiyorum. Değildir ama. Nerede? Karakterin Sengali mi? Bilmiyorum. Karı mı? Herhalde değil.
Kendisini bilemedi.
Akinator'un sev.
Ah!
Sevgilisi mi?
Arkadaşlar bir gizemi ortaya çıkarttık.
Sevgilisi mi? Sevgilisi mi?
Arkadaşlar bir gizemi daha ortaya çıkardık.
Oha! Akinator'un sevgilisini bulduk.
Arkadaşlar kız değil dedik ama.
Kız değil dedik.
Oha, kendisini bilemiyor.
Hayır.
Hem kendisini bilemiyor hem de.
Hayır. Devam edelim mi? Evet.
Evet.
Yine kendisine sorak.
Evet, bu sefer
Biz az önce Akinator'un sevgilisini gördük.
Hayır. Hayır.
Çok büyük bir gizemi de ortaya çıkardık.
Karakterin Hora S dizisinden mi? Hayır.
Akinator'un sevgilisini bulduk.
Karakterin
Bak bu üç harfli sevgilisi.
herhalde değil. Hasır şapkadan mı? Hayır.
Ben şu Mehmet Çağrı'dan kurtulana kadar bakın Mehmet Çağrı'dan kurtulmak için bakın oradayken ben tuvalete gideceğim şeyiyle tam dedim falan tam koşuyordum.
Hmm. Tam karşıda mı? Evet. 26 yaşından küçük mü? Hayır. O.
O benim peşimden tam geliyordu, buraya saklandım.
Senin gidi gidi araba. Şunu sana ceza kestim.
Tam buraya saklandım.
İstanbul bilmiyorum.
Hayır, hayır.
Bu tarafa gelince oraya
Akinator'un sevgilisini bulduk.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar büyük bir gizemi ortaya çıkardık.
Arjena dizisinden mi?
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Ve kendi
Bu
İtalya'da mı
oyuna
oyunun
yaşamak?
Akınatör'ün sevgilisini bulduk. Abi adı ne?
İnternette mi gelmekte?
Akinator bilmiyorum.
Evet. Erkek çocuğu var mı bilmiyorum.
Akinatora Hanım.
Abla hatırlıyor musun? Akıllı çay bardağı çok komik.
Bilmiyorum.
Evet ya, o çok iyi.
Balta
Akıllı bardağı
Evet.
kullanıyor mu?
geldi.
Hayır.
Ya ona kendisini soruyoruz. Ne diyor biliyor musun?
Karakterin hayat bilgisinde
Arı, arı diyor.
Ara. Ama Bunlar da illa ki
Bir de bir ara biz sormuştuk. Ne sormuştuk?
Bak bugün
Akıllı çay bardağını sormuştuk. Sormuştum ben çok çok önceden. Ve bilmişti adını. Ama dün sorduk Süleyman Tarık'la bilemedi.
Bugün biz akıllı bal arısına sorduk. Akıllı bal arısına sorduk bile bildi. Vallahi videosunu da var. Videosu da var. Ama
Oo.
Akıllı çay bardağı dedi.
yüklenmiyor ki.
Aga be.
Akıllı çay bardağı dedi.
Hayat bilgisinde oynuyor.
Arkadaş. Hatırlıyorsanız çok takip edenler
Boşandım. Hayır.
36 takipçin var senin ya.
Herhalde.
Evet, 36 abone var.
Görebilir miyim? Karakterin televizyonda gör.
Sus sus.
Bence daha beğeni
Hayır.
Susma.
kazan. Bence daha beğeni kazanmaz.
Evet arkadaşlar tabletimizi
Benim. Oğlum, Akinator'un babasını buldum.
<laughs> hakikaten babasını bulduk.
Akinator'un babası.
Bütün her şeyini ortaya döktürüyoruz. Annesini de bulalım.
Tamam.
Dayısını da bulalım. Bence
Ebesini de bulalım.
yengesini de bulalım.
Tövbe estağfurullah.
Yengesini de bulalım.
Tekrar oyna.
Bence amcasını bulalım, amcasını.
Karakterin futbol. Hayır. Güzel.
Yengesini de bulalım, yengesini. Ay kafamı vuracaktım ya.
Hayır karakteri.
Öyle kedi.
Oğlum bak bu kendisini bilene kadar.
Kedi
Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin eli var mı?
Ben uyumayacağım.
Evet. Karakterin ben miyim? Evet.
Abla.
Karakterin bir kızı var mı? Hayır. 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum.
Şöyle çabuk uyu.
Boyu 1.60'dan uzun mu? Evet.
Ela benim de uykum var ama uyuyamıyorum.
Ruh bekçisi mi? Evet. Bu tarz benim yarışmasında mı? Evet.
Yapalım.
Karakterin Belçikalı mı? Hayır. Karakterin bir İsrail büyücüsünden mi? Hayır.
Chicken Star.
Karakterin hortum gibi dönebiliyor mu? Evet. Karakterin Alatin alakası var mı?
Karşı tarafa geçelim mi? Burada çok bebek var.
Hayır. Bir telefon uygulamasından mı?
Hayır. Bebekleri pistten alalım.
Evet.
Bebekleri pistten alalım. Neptün. Uranüs.
Karakterin bir animasyon.
Hadi Jüpiter. Aa varmış burada. Ay var, Satürn, Dünya var.
Belediye kutusundan mı çıkar? Hayır.
Neptün.
Evet.
Hayır.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Nerede?
Bilmiyorum. Vasife asılı mı?
Geldi. Aha. Aha. Böceği öldü.
Bilmiyorum. Karakterin büyük kulaklı mı?
Ben c c c c c.
Evet. Karakter.
Süleyman Tanrı tarafa geçelim mi? Burada çok bebeş var da. Bebekler. Şimdi buraya gel. Aa bak çay.
Yarasın Ela. Bu çarpmıyor.
Karakterin
Evet yedi. Ben de yedim ki lan yanlışlıkla.
Ben zaten bilerek yiyorum. Çok güzel. Biraz acı ama bir şey olmaz.
Sihirben kullanmakta mı? Hayır. Oğlum kendisini bildi.
Sonunda ya.
Sonunda ya.
Hele şükür.
Bak kendine de internetin akıllı adamı yazmış.
Aynen.
<laughs> Aynen tabii.
Ya 2 saattir bir amcası diyor, bir babası diyor.
Bir sevgilisi.
Diyor.
Bir anasını bulalım bir de.
Anasını da bulalım. Evet.
Kız diyelim, kız diyelim bir üç harf.
Gel, gel. Yapma Ela.
16 dakika olmuş. 20 dakikada kapatalım, 20. dakikada.
Evet arkadaşlar.
Ya dur, daha başlamadım. Daha şey olsun, 20.
Arkadaşlar biz anasını bulacağız.
dakika olsun.
Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin eli var mı? Evet. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin oyundan mı? Evet. Karakterin Brawl Stars oyunundan mı? Hayır. Karakterin saçı siyah mı? Bilmiyorum. Karakterin saçı rengarenk mi? Bilmiyorum.
Dostlar.
Karakterin çocuğu var mı? Evet.
Sen?
Sen. Karakterin oğlu var mı?
Evet.
Evet.
Bu erkek ya.
37 yaşında mı?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Herhalde değil diyelim. İranlı mı? Bilmiyorum. Yeşil gözlüklü mü? Bilmiyorum. Erkek çocuğu var mı? Evet. Aa, Akinat'ın annesini bulduk.
<laughs> Anne, arkadaşlar bu videoya en az 20 bin abone gelsin.
Evet, doğru doğru. Evet. Evet.
20 bin.
Arkadaşlar o kadar
Her şeyi de ortaya çıkardık. <laughs> O yüzden size bakın abone rekoru gelsin.
Evet arkadaşlar. Burada.
Verir misiniz?
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.